Yaprak ikramlıklı Türk kahve takımı, 35 lira. Hasır ekmeklik, 15 lira. Emaye üçlü saklama kabı, 55 lira. Mini boy beşli saklama takımı, 35 lira. Kokulu çubuk mürdüm, 15 lira. Kili dekoratif mumluk, 20 lira. Alışveriş çantası, 10 lira. Temizlik fırçası, 10 lira. LED ışıklı 5 metre, 12 lira. Gümüş renkli balonlar, 15 lira. Cam bezi, 5 lira. Üçlü zigon sehpa, 97 lira. Çocuk valiz, 37 lira. Tart kalıbı, 28 santim boyutunda, 30 lira. Bambu kapaklı tuzluk, 12 lira. Borosilikat cam matara, 1 litre kapasiteli, 28 lira. Altılı kişilik yemek takımı, 100 lira. Masa örtüsü, 15 lira. 32 parça piknik seti, 30 lira. Emaye saklama tencere seti, üçlü, 60 lira. Dondurma kepçesi, 10 lira. Tavuk dekoratifli yumurtalık, 15 lira. Ahşap standlı reçellik, 28 lira. Altılı ayaklı ve kahve yanı bardağı, 11 lira. Çatal kaşık bıçak seti, 72 parça, videoyu duraklatarak içindekilere bakabilirsiniz, 160 lira, yanmaz yapışmaz emaye, 20 lira. Şefir çelik cezve takımı, 70 lira. 2 bölmeli kaşıklık, 9 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 110 lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, 15 lira. Karnıyarık tenceresi, 30 santim boyutunda, 70 lira. Dörtlü avize, 28 lira. Ayaklı bardak, 8 lira. Kulplu cam fırın tepsi, 20 lira. 2 katlı ahşap mutfak ve duvar rafı, 22 lira. Karnıyarık pilav tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. Silikon tart kalıbı, 12 lira. Emaye fırın tepsisi dikdörtgen, 20 lira. Ayaklı kurabiyelik, 20 lira. Katlanır meyve sebze süzgeci, 12 lira. Çöp kovası, 15 lira. Çikolata kalıbı 12'li, 9 lira. Kitap okuma lambası, tanesi 12 lira. Ayaklı mermer servis tabağı, 63 lira. 4 yönlü kare rende, 8 lira. Çocuk odası dekorlu ayna, 30 lira. Sıvı sabunluk, 20 lira. Üçlü plastik banyo seti, 15 lira. Havluluklu beşli banyo seti, 20 lira.
Emaye çaydanlık takımı, 2,7 litre kapasiteli, 100 lira. Sürahi şeklinde pirinç süzgeci, tanesi 9 lira. Kili oval süngerli banyo paspası, 40 lira. Saklama kutusu, 30 lira. Yıkanılabilir kaymaz tabanlı halı, 140 a 200 santim boyutunda, 80 lira. Puding dağıtıcı, 10 lira. Uğur böceği gırgır, 10 lira. Mega çelik tencere, 40 santim boyutunda, 90 lira. Cam salta kasesi, 15 lira. Dondurma kepçesi, 12 lira. Dolma biber ve kabak oyacağı, 8 lira. 10 kancalı fincan kupa askılı, 8 lira. Altılı ananas çerezlik, 18 lira. LED ışıklı makyaj aynası, 20 lira. Havlu seti dörtlü, 16 lira. 8'li askı, 8 lira. Dolap içi raf düzenleyici, 30 lira. 12 adet cam kase çeşitleri, 60 lira. Cam su şişesi, 10 lira. Duvar saati, 20 lira. Duvar aynası dörtlü, 50 lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, tanesi 8 lira. Ahşap kahve sunumluk, 10 lira. Pedallı çöp kovası, 30 lira. Balkon saksı tekli kolay askı, 15 lira. Desenli kilitli saklama kabı, 20 lira. Elektrikli su ısıtıcı, 70 lira. Ahşap laptop ayarlanabilir sehpa, 90 lira. Yağ sıçratmaz, 10 lira. Çok amaçlı gürgen ayaklı puf, 60 lira. Metal zigon sehpa, 160 lira. Portmanto, 360 lira. Aynalı banyo dolabı, 60 lira. TV sehpası ünitesi, 85 lira. Süzgeçli bardak, 15 lira. Şeffaf cam sürahi, 20 lira. Çiçek desen nakışlı Amerikan servisi, 30 lira. Çay fincanı, 20 lira. Masa örtüsü takımı, 12 kişilik, 40 lira. Dantelli el yapımı jüt kumaş, 27 lira. Deniz kabuklu duvar süsü, 50 lira. Kapı süsü, 30 lira. Katlanabilir sepet, 35 lira. Bambu kapaklı vakumlu kavanoz, 9 lira. Kaşıklık, 9 lira. Krema pompası, 7,5 lira.
Üçlü bardak altlığı, 12 lira. Hazneli çerezlik, tanesi 8 lira. Üçlü çerezlik sosluk, 15 lira. Çerezlik, 4 adet, toplam 18 lira.
Dörtlü papatya beyaz zigon sehpa, 90 lira. Pasta yapma seti, 11 lira. Mumluk metal üçlü takım, 10 lira.
3 katlı takı çantası, 20 lira. Metal limon sıkacağı, 9 lira. Pedallı temizlik seti, 35 lira. İkili kahve takımı, 4 adet, 20 lira. Çekmece içi organizer set, 20 lira. Çay seti takimi, 30 lira. Çelik tencere seti, 16, 20 ve 22 santim boyutlarında, 120 lira. Kaymaz tepsi, 15 lira. İç çamaşır yıkama filesi, 12 lira. Silikon waffle kalıp, 12 lira. Kitap okuma lambası, 12 lira. Banyo paspas takımı ikili, 20 lira. Döküm baton kek kalıbı, 35 lira. Kapaklı mini porselen tencere, 20 lira. Metal tabaklık, 9 bölmeli, 12 lira. Zigon sehpa, ceviz renginde, 49 lira. Ocak üstü ızgara, 25 lira. Granit cezve, 19 lira. Lambader ayaklı, 60 lira. Çamaşır sepeti, 15 lira. Yemek masası, 45 lira. Kağıt havluluk, 15 lira. Silikon bulaşık fırçası, 8 lira. 12 adet kapaklı baharatlık, 49 lira. Döküm kek kalıbı, 26 santim, 42 lira. Saklama kabı seti üçlü, 12 lira. Dörtlü meşrubat bardağı, 16 lira. Üçlü vakumlu saklama kabı, 25 lira. Büyük boy bulaşık eldiveni, 10 lira. Altılı tatlı kasesi, 19 lira. Ayaklı sunum tesisi, 42 lira. Hasır sepet üçlü banyo ve ev dekoru, 20 lira. Kapaklı köşe rafı, 25 lira. İkili ahşap saplı şef bıçakları, 40 lira. Duvar saati, 20 lira. Saklama kutu hurç seti, 55 lira. Raflı banyo aynası, 50 lira. Mini altılı kase, 12 lira. Kek kalıbı, 25 lira. Hamur açma matı, tanesi 12 lira. Ahşap sunum tabağı, 15 lira. 12'li saklama kabı, 42 lira. Dekoratif kitaplık, 120 lira. Pasta tabağı, 6 adet, 30 lira.
7 parça tencere seti, içerisinde 20 ve 24 santim boyutlarında 2 tane derin tencere, 26 santim basık tenceresi ve 26 santim tava bulunmakta, toplam 399 lira fiyatı. Çiçek desenli altılı çay fincan seti, toplam 90 lira.
Singer el dikiş makinesi, 2 yıl garantili, 60 lira. Kavurma saç tava, 32 santim boyutunda, 30 lira. Tefal wok tava, 28 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Mermer desenli lüks çöp kutusu, 4 litre kapasiteli, 20 lira fiyatı. Hamur porsiyonlayıcı ve dağıtıcı, 20 lira fiyatı. Damalı örme kulplu tepsi, 20 lira fiyatı. Beşli akrilik banyo seti, arkadaşlar toplam her şey dahil 70 lira. Arzum Türk kahve makinesi, tek seferde 4 fincan kapasiteli, ayrıca közde pişirme özelliği bulunmakta, 285 lira fiyatı. Sinbo çift taraflı döküm tava, 32 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Dörtlü dekoratif kırlent kılıfı, farklı desen seçenekleri mevcut, toplam 30 lira. Lav misket 6 parça tatlı servisi, toplam 25 lira fiyatı. 36 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet çorba kasesi, 6 adet çukur tabak, 6 adet servis tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet kahve fincanı ve 6 adet kahve fincan tabağı bulunmakta, toplam 300 lira fiyatı.
Altılı kısa bardak, 20 lira. Salata kasesi, 9 lira. Kek kalıp çeşitleri, 12 lira. 4 parça sunumluk, 8 lira.